Merhaba sevgili yükselen yengeçler. Mayıs ayında gökyüzü sizler için neler diyor? yirmi yedi Nisan'da Akrep Dolunay'ı gerçekleşti ve Mayıs'ın ilk on gününde de hala etkisini devam ettiriyor. Bu dolunay sizi, sizleri daha çok hayattan keyif aldığınız noktalarda, aşk hayatınızda, çocuklarla ilgili konular üzerinde gündem yarattı. Bu konularda yapılan harcamalar ya da e, bu konularla ilgili sonlandırılması istenen bazı şeyler e, gündeme gelecektir. Yani e, çocuklarla ilgili e, yapılan bazı harcamalar olabilir bu. Aşk hayatında bitirilmek istenilen e, belli noktalar varsa bunlar olabilir. Ya da e, hobilerinizle ilgili e, harcamalar gündeme gelebilir. Bu noktada e, bireysel önceliğin e, ne olduğunu e, çok net belirlemek ve e, bundan vazgeçmeden e, atacağınız adımlar bu e, dolunayda daha rahat ilerlemeler yaşamanıza sebep olacaktır. E, Mayıs ayının ilk haftası boyunca Venüs'ün Boğa burcu e, geçişiyle gruplar içinde daha e, aktifleşme söz konusu. Arkadaşlarla daha sosyal olmak, daha keyifli zamanlar geçirmek mümkün. dokuz Mayıs'ta ise Merkür ve Venüs İkizler Burcu'nda birlikte ilerlemeye başlıyor. Bu geçişle birlikte daha fazla gündeminizde belki saklı kalmış konular, gizlenmiş mevzular, bunlara karşı bir merak, bunlarla daha fazla haşır neşir olma halleri söz konusu olabilir. Aynı zamanda geçmişe dair konular ya da baskılanmış bazı düşünceler de bu dönemde daha fazla sizi meşgul edecektir. on bir Mayıs'ta ise Boğa burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay da yine işle ilgili bazı hayata geçirilememiş konuların belki sosyal çevre, arkadaşlar desteğiyle tekrar gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Bu dönemde biraz daha farklı bir bakış açısıyla olaya yaklaşmak mümkün. Aynı zamanda ailevi konular ve eve dair yapılacak bir takım projeler, planlar da bu dönemde hayata geçirilebilir. Mayıs'ın özellikle ikinci yarısı sosyal anlamda daha aktif geçebilir, bunu söyleyebiliriz. on dört Mayıs'ta ise Jüpiter'in Balık burcuna geçişiyle birlikte en başta e, inançlar, hayata nasıl bakılıyor, hayat felsefesi, bunları geliştirmek bu dönemde son derece mümkün. Özellikle yirmi Haziran'a kadar olan süreçte Jüpiter'in desteğiyle daha farklı bakış açıları e, geliştirmek, farkındalık kazanmak söz konusu. Yine yurt dışı bağlantılı işler, ticari işler, belki hukuki alanda yaşanılan bir takım sıkışıklıklarla ilgili genişlemeler, bu alanlarda daha rahat yol almak söz konusu olacaktır. Fakat yirmi bir yirmi üç Mayıs tarihlerine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu dönemde bazı öngörülemeyen risklerle karşılaşmak söz konusu olabilir. Bu dönemde atılacak adımlara daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda daha gizli düşmanlıklar da bu dönemde söz konusu olabilir. O yüzden yirmi bir yirmi üç Mayıs tarihleri biraz daha temkinli olunması gereken dönemler. yirmi altı Mayıs'ta ise Yay burcunda bir ay tutulması var. Bu ay tutulması daha fazla sağlık alanını, gündelik düzeni, çalışma ortamını, belki çalışma arkadaşlarıyla olan ilişkileri ilgilendiriyor. Etkileri daha yoğun olarak e, Haziran ayında e, çıkacak bir ay tutulması. Ayın sonuna da baktığımız zaman yirmi dokuz otuz Mayıs tarihleri e, retro hareketine hazırlanan Merkür'ün durağan e, konumda olduğu dönemler. Bu dönemlerde özellikle önemli görüşmeler, yazışmalar, imzalar, büyük alımlar, satımlar, yeni bir ilişkiye başlama konusunda temkinli olmak gerekiyor. Özellikle ayın bu son günlerini bu alanda değerlendirmemekte fayda var diyebilirim. Evet, zorlu bir Mayıs ayı. Hepimize çok verimli ve huzurlu geçmesini diliyorum. Sevgilerimle.